Gelelim birim fonksiyon arkadaşlar. Tanım kümesindeki her elemanı değer kümesinde kendisine götüren fonksiyona birim fonksiyon diyormuşuz. Yani fx eşittir x. İçi dışı bir fonksiyondur birim fonksiyon arkadaşlar. Örneğin bir fx fonksiyonu verilmiş bana, birim fonksiyon olduğu söyleniyorsa eğer içi dışı bir olacağı için buradaki ifade buradaki ifadeye eşit olmalı diyorum. İki tane fonksiyonun eşitliğinde x karenin katsayıları ayrı ayrı birbirine eşit, x'in katsayıları eşit, sabitler eşiti kullanıyorduk. Bu sebeple bakın şurayı x kare parantezini alırsanız eğer buradan a eksi bir ifadesi gelir. Artı bx artı c eksi dört. Buradaki ifade aynen x kare eksi üç x artı bir olarak yazılır. Düzenlenecek, toparlanacak herhangi bir ifade olmadığı için bunu söylüyorum. Şimdi burada gizli bir olduğu için x karenin katsayısı bir. O halde buranın da bir olması gerekiyor. Bakıyorum x'in katsayısı b, x'in katsayısı eksi üç. O zaman bunun eksi üç olması gerekiyor. Sabit olan c eksi dört tamamı, o zaman bunun da bir olması gerekiyor. Bu durumda a eksi bir dediğim değer bire eşit. Bunu karşıya gönderdim. A eşittir buradan iki oldu diyorum. Aynı şekilde b eşittir eksi üçtür. Aynı şekilde c eksi dört eşittir bir ise karşıya attım. C eşittir beştir diyorum. F'te A B C soruluyor. Hepsini bir çarpalım arkadaşlar. A çarpı B çarpı C dediğimiz değer eksi otuz. F'te eksi otuzda birim fonksiyon olduğu için kendisini tekrar eksi otuza götürür diyorum. Birim fonksiyon olayı bu. İçi dışı bir fonksiyon. Fx yine birim fonksiyondur diyor. O halde buradaki ifade sonuç olarak x kare artı a olacak. Çünkü içi dışı birde. O zaman f'te x kare artı a sadece x kare artı a olarak dışarıya çıkacak. F'te x kare x kare olarak çıkacak. F'te a eksi iki bölü üçte a eksi iki bölü üç olarak çıkacak. Bakın x kareler birbirini götürdü. İçler dışlar yaparsanız eğer üç a eşittir a eksi iki bulursunuz. Bunu karşıya gönderdim. iki a eşittir iki eksi iki. Buradan da a eşittir eksi bir gelir deriz arkadaşlar. Fx birim fonksiyondur. Gx hakkında bir bilgi vermemiş. G'de üç isteniyor. O halde ben G'de üç istendiği için her yerde x yerine üç yazıyorum arkadaşlar. Bu durumda G'de üç değerim eşittir. F'de üç yazdım. on iki artı üçten on beş.
Artı f'te üç eksi birden iki. F'te ikinin karesi. Şimdi şu ifadenin karesi alınmış ayrı olarak. F birim olduğu için f'te on beş beni on beşe götürecek. Yine f birim fonksiyonu olduğu için f'te iki ikiye götürecek. Karesinden dört gelecek. Bu sonuçta on dokuzu verecek diyorum. Yine aynı şekilde f birim fonksiyon demiş. O halde içi dışı bir fonksiyon olacak. Yani iki üzeri ax artı iki artı x kare değeri eşittir x kare eksi bx kare artı c. Bu durumda bakın şuradaki x kare ifadeleri zaten birbirini götürmüş oluyor. Elimde buradaki ifadeler kalıyor. Şimdi burada x kareden kurtulmak zorundayız arkadaşlar. X kare ifadesi karşı tarafta yok çünkü. Burada sadece iki üzeri ax çarpı ikinin karesinden dört ifadesi var. Eşittir c'ye çıktı. Bu durumda arkadaşlar bakın eğer sabit fonksiyon olması gerekiyorsa buranın da sıfırlanması gerekiyor. Yani ben x yerine bir verdiğimde, iki verdiğimde, üç verdiğimde her zaman farklı bir yere gider ama sabit bir sayıya gitsin istiyor c sayısına. O yüzden ben burada da a değerinde sıfır vereceğim ki iki üzeri sıfır çarpı dört dediğim şey eşittir c olmuş olsun. Buradan c de dört çıkar. A'ya da sıfır vermiş olduk. Çünkü c sabitine gidiyor. A sıfır dışında bir değer olursa x'e verdiğin her değer için artık sonuç değişecek anlamına gelir. O sebeple A sıfır, C dört, B değeri sıfır çıktı. B neden sıfır çıktı onu da söyleyeyim. Burada x kareli bir ifade karşı tarafta yok. O yüzden bundan da kurtulmam gerekiyor benim. B eşittir sıfır çıktı. O yüzden C'ye eşit dedim. Mutlaka karşılıklı olan ifadeler birbirine eşit olmak zorundaydı. Öyle bir durum yok. X kareli bir ifade yok. Hemen eledim. Bu sabit bir sayıya eşit olduğu için onu da düzenlemiş oldum. Evet. Sabit fonksiyon tanım kümesindeki bütün elemanları değer kümesindeki tek bir elemanla eşleyen fonksiyona denir. Yani fx eşittir c gibi bir sayı. C'de eleman r olacak. Yani üç olur, beş olur, eksi beş olur, kök üç olur, kök yedi olur. Her zaman x yerine ne yazarsan yaz aynı değere gidecek. Mesela fx eşittir iki olsun, f bir de iki, f iki de iki. X yerine bin beş yüz yazdım. O da iki olur anlamına geliyor. Sıfır fonksiyon da fx eşittir sıfır değeridir. Her zaman seni sıfıra götürür. X yerine ne yazarsan yaz.
Bir örnek vermiş hemen. F sabit fonksiyondur. Fx eşittir. Bu şekilde a eksi iki x artı beş a olduğuna göre fa artı fa artı bir artı fa artı iki değeri nedir diyor. Sabit fonksiyonsa onu değiştirecek bir değişken bulunmayacak. Yani x'li ifadeler olmayacak elimizde. O yüzden burayı sıfırlamamız gerekiyor. Bu durumda a eksi iki eşit sıfırsa a değeri ikidir diyoruz. A iki ise arkadaşlar fx fonksiyonumuz eşittir. Burası sıfırlandı. beş çarpı ikiden on geldi. Şimdi f'te a değerim de beni ona götürür. F'te a artı bir değerim de beni ona götürür. Çünkü sabit fonksiyon. F'te a artı iki değerim de beni ona götürür. Toplamları da bakın on, yirmi, otuz yapar diyoruz bu durumda. Fx şeklinde verilen fonksiyon sabit bir fonksiyon ise fc kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar eğer sabit fonksiyonsa x küp, x kare, bakın burayı x parantezine aldıktan sonra x'li ifade bulunmayacak demektir. O halde a'nın sıfır olması gerekir. B'nin sıfır olması gerekir. Başka x kareli ifade bulunmadığı için. Burayı x parantezine alırsanız bir eksi üç c elde edersiniz. O halde buranın da sıfırlanması gerekir arkadaşlar. O yüzden bir eksi üç c eşittir sıfır ise gönder karşıya c eşittir bir bölü üç olsun. E bu durumda F C soruluyor. Önce fx'imizi bulalım. Eşittir sıfırladık, sıfırladık, sıfırladık. Geriye sadece a çarpı b kaldı. A çarpı b de bakın zaten sıfır. O yüzden f'te c olan bir bölü üç değerini yazsanız da sonucunuz sıfır olur. Hiçbir şey değişmez. Fx eşittir üç üzeri falan filan şeklinde bir fonksiyon tanımlanmış. Bu fonksiyon sabit ise f'de a üzeri b nedir diyor. Şimdi sabit fonksiyonsa burayı x kare parantezine aldıktan sonra b artı iki değeri sıfırlanacak bir değer. Aynı şekilde arkadaşlar x değişkeni burada bulunduğu sürece x'e verdiğiniz her değer için üçün bir her kuvveti birbirinden farklıdır. Birinci kuvveti, ikinci kuvveti, üçüncü kuvveti falan filan şeklinde bir değişim olacaktır. O yüzden buradaki ifadenin de sıfırlanması gerekir. Yani ben diyorum ki x parantezine aldığım a eksi iki değeri sıfırlanmak zorunda. O yüzden şuranın sıfır olması gerekiyor. A dediğim değer buradan iki olmalı diyorum. Aynı şekilde x kare parantezine aldığımda b artı iki değerinde burası sıfırlanmak zorunda. Buradan b eşittir eksi ikidir diyorum. Şimdi yerine yazıyorum. F'te x dediğim değer üst taraf sıfır olduğu için üç üzeri sıfır. Burası sıfırlandı gitti. Geriye sadece b eksi a kaldı. B'yi eksi iki buldum. Eksi a'yı da iki buldum. O halde üçün sıfır kuvvetinden bir eksi dört. Buradan da eksi üç değerini elde ettim.
F sabit fonksiyondur. O halde f de yüz elli nedir demiş. Bize de şu şekilde bir denklem vermiş. Şimdi burası sabit bir fonksiyon olduğu için f'de içine ne yazarsan yaz. Mesela burası x'e gitsin. Fx. O halde f'de b eksi iki dediğiniz değer de x'e gider. Sabit fonksiyon olduğu için arkadaşlar. Yani fx işte c'ye gidiyorsa f'de a artı bir de c'ye gider. F'de b eksi iki de c'ye gider şeklinde. Ben onlara sadece x dedim. Buradan iki tane x'ten bir tane x çıkardım. Yalnızca x bölü üç kaldı. Bu değer altıya eşit, içler dışlar yaparsak x eşittir on sekiz. Demek ki f'de x dediğim değer beni sürekli on sekize götürüyormuş. O halde x yerine yüz elli yazarsam f'de yüz elli dediğim değer de eşittir on sekiz olur. Bu x ile arkadaşlar, bu x aynı x değil. Onu temsili olarak x dedim. Hatta c diyebiliriz. C sabitine gitsin hepsi. O halde c bölü üç dediğim değer altı ise c on sekiz. F'de x dediğim değer c'ye yani on sekize gider demiş olalım. F sabit fonksiyondur. F beş, F altı, F yedi, F on dokuza kadar çarpım sekiz üzeri beş yapıyormuş. Şimdi benim burada kaç tane terim olduğunu bulmam lazım. Çünkü sabit fonksiyonsa bunların her biri aynı değere gidiyordu. A'ya gitsin, A'ya gitsin, her biri A'ya gitsin. O zaman kaç tane A'yı çarptığımı bulmam lazım. Bunu da terim sayısından ortaya çıkarabiliriz. Son terim on dokuz eksi ilk terim beş bölü artış miktarı birer birer gidiyorlar. Artı bir arkadaşlar. E bu durumda terim sayınız şu anda on beş yaptı. on beş tane ifadeniz var. Yani bu ne demek? A'yı on beş defa çarpıyorsunuz. O da A üzeri on beş yapıyor. Eşittir. sekiz üzeri beşi de ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti olarak düzenlersem bu da iki üzeri on beş yapar. O halde A dediğim değer üstler eşit olduğu için tabanların eşitliğinden iki gelir. E ben fx'e A dedim. Ne yazarsam yazayım, yani fx her zaman beni ikiye götürecek. O yüzden f'te bir de ikiye gider sorulan için. F'te iki de ikiye gider. Toplamları da dört olur diyoruz bu durumda. Sabit fonksiyon ise katsayılar oranı birbirine eşit ve bu oran fonksiyonun değerine eşittir. Yani biz şu anda fx eşittir c modelinde olan sabit fonksiyonları inceledik. Bir de ax artı b bölü cx artı d şeklinde olanlar da eğer sabit fonksiyon deniyorsa x'in katsayıları oranı eşittir sabitler oranına şeklinde bir eşitleme yapmamız gerekiyor.
Geliyorum örneğime. Reel sayılar fark üç deme sebebi, bunu daha önceki derslerimde söylemiştim. Paydayı tanımsız yapan ifade sağlamadığı için mutlaka çıkarılmalı. O yüzden bunu çıkardıktan sonra bakın buradaki x'in katsayısı sabit fonksiyon dediği için a eksi bir bölü buradaki x'in katsayısı gizli bir eşit olmak zorunda sabitler oranından üç bölü eksi üçe işaretlerle beraber alıyorum. Buradan a eksi bir dediğim değer eşittir eksi bir oluyor. E buradan arkadaşlar a eşittir sıfır oluyor haliyle. Şimdi a sıfır yazdım, artı fx değerini soruyor. Fx için de a yerine sıfır yazarsanız fx eşittir eksi x artı üç bölü x eksi üç bulursunuz. Bakın yukarıyı eksi parantezine alın. Artı x eksi üç bölü x eksi üç elde ettiniz. Bunlar aynı ifade olduğu için birbirini götürdü ve sadece eksi bir kaldı. O yüzden fx değeri de eksi birdir. Yazdım. Toplamları da yine eksi bire eşitmiş dedim. Evet. Burada da aynı şeyi yapacağım. Yukarıya hiç dokunmuyorum. üç b x artı bir bölü. Aşağıda bakın ayrı düşmüş x'ler var. Bu x'leri ortak parantezde a eksi iki olarak alıyorum. Artı dört. Şimdi x'in katsayılarını oranlıyorum. üç b bölü a eksi iki eşittir sabitler oranından bir bölü dörde. Buradan içler dışlar yaparsanız eğer on iki b eşittir a eksi iki. İstenen a'nın b türünden değeri, o yüzden a'yı yalnız bırakıyorum, karşıya gönderdim. on iki b artı iki dediğim değer a ifadesine eşitmiş. Eğer b'nin a türünden deseydi b'yi yalnız bırakacaktım arkadaşlar. Birbiri türünden dediğinde hangisini istiyorsa onu yalnız bırakmanız gerekiyor. Bize fx verilmiş, sabit fonksiyon olduğu söylenmiş, bir denklem verilmiş, a artı b nedir diye soruluyor. Sabit fonksiyonsa x'lerin katsayılar oranı sabitlerin oranına eşit dediğimiz için arkadaşlar burada önce x'lerin katsayılarını düzenleyeceğim. Bakın bunu karşıya alalım isterseniz daha rahat görün diye. Ax eksi b bölü x ile başlayayım, başlatmak istediğim için eksi x artı üç olarak alıyorum. Bunların katsayıları oranı gizli bir olduğu için a bölü eksi bir eşittir eksi b bölü üç elde ediyorum. İçler dışlar yaparsak eğer buradan b eşittir üç a elde etmiş oluyorum. Onu da tekrar yerine yazarsam a x, b yerine üç a yazıyorum. Eksi üç a bölü şunu eksi x artı üç olarak düzenlemiştim. Burada tekrar bakın yukarıya a parantezini alırsam, hatta direkt eksi a parantezini alırsam buradan Eksi x gelir. Eksiyi de aldım, a'yı da aldım, artı üç kaldı. Kapattım, bölü eksi x artı üç dediğim değerde. Bunlar birbirini götürdü ve yalnızca eksi a değeri kaldı. Yani ben f'de x'e eksi a diyorum artık. Sonucunu buldum bu fx değerimde. Eğer fx eşittir eksi a ise burası da eksi a, eksi a, eksi a çünkü sabit fonksiyon eksi a. Bu durumda dört tane eksi a'nın toplamı eksi dört a eşittir on iki diyorum. Her tarafı eksi dörde bölersem a eşittir eksi üç çıkacaktır. Onu da burada yerine yazarsanız arkadaşlar b eşittir üç çarpı eksi üçten eksi dokuz gelecektir. A artı b de o halde eksi üç eksi dokuzdan eksi on iki yapar diyoruz. Yine sabit fonksiyon demiş. Önce burayı bir düzenleyelim. Çünkü biz e, bu ifadelerde sabit fonksiyon aradığımız zaman x'lerin katsayıları eşittir sabitlerin e, katsayıları oranına diyoruz ama şurada bir düzenleme yapmadan buna karar veremem. Tutup bunların katsayılarını oranlayamam. O yüzden payda eşit diyorum. üçte çarpıyorum hepsini. dokuz x artı altı. Buradaki eksi buna dağılmak zorunda, ortaktır çünkü. Eksi ax eksi x artı dört bölü artık ortak paydan üç x artı iki. Şimdi düzenliyorum. dokuz x eksi x'ten sekiz x eksi ax geldi. Şuradan da artı on değeri geldi. Bölü üç x artı iki diyorum. Şimdi yukarıya x parantezini alırsam tekrar sekiz eksi a artı on bölü üç x artı iki elde ediyorum. Şimdi x'lerin katsayılar oranı sekiz eksi a bölü üç eşittir on bölü ikiden beş diyorum. İçler dışlar yaparsak sekiz eksi a dediğimiz değer eşittir on beş olur. Bunu buraya, bunu karşıya attım. A eşittir bu durumda yedi geldi, eksi yedi geldi diyorum arkadaşlar. Şimdi a değerini buldum. Şurada a çarpı f de x artı bir isteniyor. A'yı bir yerine yazalım bakalım ne elde edeceğiz. Başka renkle yazayım. üç eksi a yerine eksi yedi yazarsanız bakın eksi yedi x buradan geliyor. Artı x'ten eksi altı x elde ediyorsunuz yukarıda. Eksi dört bölü aşağısı üç x artı iki. Şimdi yukarıyı eksi üç parantezine eksi iki parantezine alsam özür diliyorum. üç eksi burayı eksi iki parantezinde yazıyorum. Bakın artı üç x artı iki elde ediyorum. Bölü üç x artı iki dediğimde şu arkadaşlar birbirini götürüyor. Eksi ile eksinin çarpımından bunlar birbirini artıladığı için şöyle yazayım. O da beş yapıyor. Yani fx değerim beşe eşit olmuş oldu bu durumda. Ben a'yı eksi yedi bulmuştum çarpı. F sabit olduğu için fx beş ise f de x artı bir de beşe gidecektir arkadaşlar. Çarpımlarından eksi otuz beş bulunur diyorum. Biraz dağınık çözdüm. Dağınık seviyoruz.
Şimdi bir f fonksiyonunda tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü negatif olmayan en küçük tam sayıdır. Olduğuna göre a artı b toplamı nedir? Negatif olmayan en küçük tam sayınız sıfırdır arkadaşlar. Demek ki ben bunları komple fx eşittir sıfır olarak, aslında sıfır fonksiyonu tanımlıyor burada bize. Fx eşittir sıfır olması gerekiyor. Bakın ayrı düşmüş x kareler var. Önce bunları buluşturacağım. Ayrı düşmüş x'ler var. Bunları buluşturacağım. X kare parantezini alırsam buradan a artı iki eksi üç, kapadım parantezimi. Artı x parantezini alırsam üç eksi b eşittir. Şimdi buranın sıfırlanması gerekiyor. A eksi bir yapıyor. sıfır. A da buradan bir. Buranın sıfırlanması gerekiyor. Bu durumda üç eksi b eşittir sıfır. B de buradan üç geliyor. A artı B toplamları bir artı üçten dörttür diyorum. Fonksiyonu sıfır fonksiyon olduğuna göre buradaki oran nedir diye soruyor. Yine sıfırlamam gerekiyor. Ayrı düşmüş x kareleri buluyorum. Onları buluşturuyorum. Ayrı düşmüş x'leri buluyorum. Sıfır fonksiyonsa c'nin kesinlikle sıfır olması lazım. Çünkü iki üzeri eksi bir ifade sürekli değişecektir. Değişken barındırmaması gerekiyor diyorum. Aynı şekilde sabit ifade de sıfırlanacak birazdan. Şimdi ben burayı x kare parantezine alırsam eğer üç artı b ifadesi gelecek. Artı x parantezinde beş eksi a ifadesi gelecek. C'ye sıfır verdiğim için arkadaşlar ikinin sıfırıncı kuvvetinden bir geldi. bir eksi d de sabitim oldu. bir eksi d. O zaman şuradaki her şey sıfırlanacak diyorum. Yani burası sıfır, burası sıfır, burası sıfır olacak bu durumda. Demek ki b eşittir eksi üç, a eşittir beş, d eşittir bir gelmek zorunda. Yerine yazarsam a artı b beş eksi üç bölü c artı d dediğim değer, c'ye sıfır vermiştik. Onu da yazayım şuraya. C eşittir sıfır. sıfır artı bir. Buradan da iki cevaptır diyorum.